İlk en iyi çalıştığınız üç takım içinde hangisi var derseniz ben burayı sayarım. Tavşanlı Linyit şu ana kadar çalıştığım en iyi üç takım içerisinde kesinlikle.
Hı hı. Sentetik sahada olacak dediniz hocam. Ee, daha önce antrenman oldu mu veya bu hafta olur mu? Orada da çalışma.
Olacak. Cuma günü sentetikte yapacağız antrenmanı.
Hı hı. Çünkü farklı bir saha.
Evet. Cuma günü sentetikte yapacağız. Hem sahaya alışmak için e, oradayız. Hem de e, revizyon yapıp işte bir şekilde o maça da hazırlanmak durumundayız.
Hocam öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, bahsetti Mustafa arkadaşımız da. Kadro derinliğimiz dediği gibi değişiklikler hiç sırıtmadı. Biz de öyle gördük.
Evet.
İyi hazırlanmışız da maça. İlk yarıda fırtına gibi esen bir Linyitspor, ikinci yarıda önümüzdeki maçları düşündüğümüz için biraz daha rölantide seyretti.
Rölantide çok da kaçırdık. İkinci yarıda da üç dört tane kaçırdığımız pozisyon var.
Evet, evet.
Tarihi bir şey olabilirdi yani.
Hocam puan durumunu da incelediğimizde de en az gol yiyen e, ekip de biz biziz şu ana kadar.
Çok şükür.
Biz e, stoperlerimizden de çok e, memnunuz yani burada taraftar olarak da.
Maşallah. Biz, ben de çok memnunum. Dördünden de.
Peki hocam taraftar hakkındaki yorumlarınızı alalım. Desteklerini bekliyoruz tabii ki ama bugün biraz hafta içi olması münasebetiyle e, ilgi azdı.
Destekler azdı.
Hafta sonu peki orada oynamanın, Karakova'da oynamanın bize bir dezavantajı olur mu?
Ya şartlar eşit. Gerçi e, Akıncılar orada idman yapıyor sanırım. Biraz daha e, o sahaya alışıklar. Ama fark etmeyecek. Biz nerede oynarsak oynayalım. Taşın üstünde de oynasak çocuklar bir hedefe yöneldiler. Bir baş koydular bu işe. Allah nasip ederse bir puana da düştü. Yakalayacağız yani. Geriden gelip yakalayacağız, geçeceğiz inşallah.
İnşallah hocam, inşallah. İnşallah.
Sonuna kadar varız. Ama taraftar de, orada nasıl olur bilemiyorum. Yani Akıncılar da buranın takımı. Nasıl olur bilemiyorum. Biz göreceğiz.
Bakalım hocam, göreceğiz. Ee, gidip bak- göreceğiz inşallah.
İnşallah centilmenlikle geçen bir maç olur.
Centilmenlik içerisinde olur. Tabii.
Öncelikle ilk beklentimiz o. Galibiyette Linyit'in olursa biz daha da memnun oluruz.
İnşallah. Sağ olun.
Ve Tuğrul Metin hocamızın elinin dokunduğunda Linyitspor'a bir kez daha belli oldu diyelim buradan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çocuklar çok istekli.
Peki hocam, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür